Gerek yok.
50 senelik bir esnafım burada. 50-55 senelik bir esnafım. Erkeklerin kışın giydiği kürkler, yani kuzu kürkü 40 tane derden böyle ufak ufak derden meydana gelir. Ondan sonra bu kürklerin siyah kısmına sakal derler. Biliyor musun? Ondan sonra bu kollarına da bu kollarına da şey derler. Bu sakal neyine deydiler? Sakal şeyine, kuzu kürkünün yan tarafına sakaldır. Ondan sonra kol tarafına da bıyık derler. Yani bu şekil yani başlanır. Bu kürkler ondan sonra kıymetlidir, değerli kürklerdir. Bunları mesela Urfa'nın mesela zenginleri gir. Genelde kevler alır, kevler kullanır. Yani çok güzel. Yani Türkiye'de bir yerde yapılır, Urfa'da yapılır. Yani bunlar gerçekten yani kıymetli bir şeydir. Kuzu kürkü dediğin zaman buranın milli kıyafetidir. Yani Urfa'nın milli kıyafetidir. Sıcak tutuyor tabii, sıcak tutar. 20 bin civarında, 20-25 bin civarında satılıyor. O da yani nadir bulunuyor. Bugün mesela Urfa'da kürkçü sayısı da azalmıştır. Yani eskiden Urfa'da 150 tane kürkçü vardı. Bugün Urfa'da sayıları 3-4 tane kürkçü var yani. Kürk yapanlar bugün çok sayıda az kalmıştır yani. Sayıların azalması deri bulunmuyor yani eski deriler yok piyasada.
Yani kışlıktır bizim elyaf olan kürklerimizin fiyatları 350'den başlar, 1000'e kadar devam eder. Kuzu deri kürklerimiz, yani deri dediğimiz kuzu kürklerimiz de 5'ten başlar, 25-30'a kadar gider yani. Kalitesine göre değişiyor. Kuzunun küçüklüğüne, büyüklüğüne bağlı bir şey. Kürk çok ezberli bir iştir yani. Öyle basit bir iş değil yani. Bu kürk yazdan örnek vereyim. Hemen hemen aşağı yukarı Mart ayında başlar. Ta Temmuz, Ağustos'a kadar sürer yani bunun işlemi. Deri kürkün işlemi. Ondan sonra bize gelir biz. Genelde bizim köylü kesimimiz giyiyor, meraklısı giyiyor, kırsal kesim giyiyor. Ağalar geliyor, milletvekilleri geliyor yani bu kürklerimiz yani piyasada her yerde giyilen bir şey yani. Hediye gidiyor. Çok az. Zaten şurada yapılan yani 4-5 kişi var yok yani kürkleri yapan yani. İmalat yok. Eskisi gibi usta yok, yapan yok. 4-5 kişi kalmış. Onlar da giyse elimizden kürk şeysi bitiyor yani.
Kürk almaya geldim de. Yani bu kürklerimiz, hı? Bu mesela değişik modelleri var. Mesela kuzu kürkü olanı var. Bir de normal olanları var. Şu tarzda genelde kuzu kürkü gibi görünüyor. Onun için kışın da sıcak tuttuğu için genelde bunları tercih ediyoruz biz Urfa yöresi olarak. Şöyle çeşit çeşit modeller var normalde bunların da. Ama en iyisi kuzu kürkü olanı.
Şimdi çaba göstermiyorsun, kimseye fırsat yok. Şimdi otur böyle, söyle,
Nasıl olacaksın?
Fırsat. Adam orada hemen bir baba sen geldin.